Ben tüm çalışan arkadaşlarıma sağlıklı, huzurlu ve başarılı bir ömür diliyorum, çalışmalar diliyorum.
AK Parti İl Başkanı Rafet Sezen beraberinde tanıtım medya sorumlusu Mecit Erol, İl Yönetim Kurulu üyesi Mustafa Bilginer ile birlikte televizyonumuzu ziyaret etti.
Siz haberciler olarak bizler için önem arz ediyorsunuz. Neden? Şu sebeple, çünkü bizim habere ulaşmamız çok zor. Sizler sayesinde siz e, haberciler olarak bizler için e, önem arz ediyorsunuz. Neden? Şu sebeple, çünkü bizim habere ulaşmamız çok zor. Sizler sayesinde her türlü habere anında ulaşma imkanımız oluyor. Ben kardeşlerime, arkadaşlarıma, dostlarıma, bu konuda mücadele veren tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum, sağlıklı ömürler diliyorum.
Dünya Gazeteciler Günü nedeniyle yerel basın kuruluşlarını ziyaret ettiklerini belirten Sezen, gecesini gündüzüne katarak özveriyle çalışan tüm gazetecilerimizin Dünya Gazeteciler Günü'nü kutluyorum dedi.
Ee, sizlerin başarısı, sizlerin çalışması bizleri e, rahatlatan konumda. E, hepinizi tebrik ediyorum. Nice yıllar inşallah hep birlikte e, sağlık sıhhat içinde. E, sizlerin başarısı, sizlerin çalışması bizleri e, rahatlatan konumda. E, hepinizi tebrik ediyorum. Nice yıllar inşallah hep birlikte e, sağlık sıhhat içinde bu görevlerde bulunmak nasip olur. Sizlere bu konuda başarılar diliyorum.
AK Parti'nin Edirne'deki çalışmalarını da anlatan İl Başkanı Sezen, İl Başkanları toplantısı nedeniyle kendisinin Ankara'ya gideceğini, yaklaşan genel seçimler nedeniyle bundan sonra siyasetin daha da hareketleneceğini ifade etti.
E, sizlerin başarısı, sizlerin çalışması bizleri e, rahatlatan konumda. E, hepinizi tebrik e, tabii AK Parti bildiğiniz gibi e, Türkiye'nin e, tek başına iktidar alan on iki yıldır e, söz sahibi bir parti. Edirne'de e, ben de dört ay, yaklaşık dört aydır il başkanıyım. E, çalışmalarımız sürekli devam ediyor. E, yatırımlarımız devam ediyor. E, ben bildiğiniz gibi partide her gün dört saatimi, en az dört saatimi harcıyorum Edirne'de olduğum süre içerisinde. Tabii bu gece Ankara'ya gideceğim. Yarın öbür gün Ankara'dayım. Bu süreçte burada bulunamayacağım ama partimdeki e, Cuma günü il başkanları toplantısına katılacağım. Yarın da teşkilat başkanlığımda toplantım var. Burada bulunduğum süre içerisinde gece gündüz sürekli insanımla ilişki içindeyim. Ben e, olumlu e, bilgiler alıyorum. E, tabii yetişme imkanım yeterli e, düzeyde değil. Zaman sıkıntısı da yaşıyorum bu konuda. Ama e, insanımızın bize çok ihtiyacı olduğunu görüyorum. Bu konuda da e, elimden gelen azami gayreti göstererek insanımın hizmetinde olmaya çalışıyorum. Kim olursa olsun kapımızda, gönlümüzde açık. Yapılması gereken ne varsa, elimizden ne geliyorsa, devletin imkanlarının izin verdiği ölçüde e, hizmete hazırız. Bu konuda da hiçbir sıkıntı duymuyorum. Çünkü devlet bizim devletimiz. Burada yaşıyoruz. E, bizim yarına bırakabileceğimiz emanetlerimiz var. Çocuklarımız, torunlarımız. Onların daha güzel bir hayat sürebilmeleri için e, bölgemize, Edirne'mize e, ne yapabilirsek inşallah bir çiviyi çakmak nasip olur. E, o çiviyi çakıp da bırakabilirsek, arkamızda da bir hoş sada bırakabilirsek ne mutlu bize. Ben gece gündüz e, Edirne hizmeti.